Varmış. Ulan bize direkt gelen var. What the fork?
Tamam.
Ben niye dik attım şu an? Buradan bari kendimi çalışayım. Demin attım kendimi.
Size gelen, size gelen yok oğlum. Evet, bizim evden olan evde giden var.
Bir tane manyak geliyor.
Arkadaşlar bulmuş muydunuz?
Aa, mermi bitti. Gel buraya gel.
Yine Deagle'la vurdum.
Gerçekten <laughs> adama vurdum vurdum ölmedi. Murat'a gitti ya kill.
<laughs> Bir tane Deagle'la vurdum.
Adam bana ölmemeye yeminli. <laughs>
<laughs>
Murat bir tane tutturdu ha.
Burada ev tamam.
Dayı böyle direkt yıkıldı. Aa.
Aynen öyle.
Ben silahlarımı buldum.
Niye bela okuyor lan
<laughs>
Lan ibne.
ibne?
Allah belasını versin oğlum. <laughs>
Vurun o ibne nerede?
Oğlum yok böyle bir şey.
Allah belasını versin. Çünkü belanızı versin. <laughs>
Ananı nereye sıkıştım? <laughs>
<laughs> Fena kaçtım ama.
Yok vurdu kaçtı amına. Bir de.
On biri geldi. Bizim adam mı?
Evet.
Yanımızda biri var. Çok korkuyorum.
Ee.
Hayır beni öldürecek şimdi.
Salak bizim adam var da.
Ananı yanlış şeyi attım ya. <laughs>
<laughs> Ya.
Abi ya. Smoke attım yanlışlıkla.
<laughs> Bu smoke sesi ne? Kas çıkarsa söyleyin geleyim.
Anladım abi. Şurada bir çanta bulduk, onu da iyi bir aldı ya.
Başka bir şey yok.
Aynen.
İbo gittin
Burada
Oğlum yok mu lan?
Iglo'yu lootladın.
da M dört var.
Oğlum senden fazla bir tane var.
Sticky'leri harcadın.
Bir tane vardı değil mi? Şimdi ama D M R buldum. Belki son orada bir şey çıkmayacaktı. Berli buldum. Berli.
Bir kas da yoktu bu arada, yalan söylüyorum.
Adam var. Biri knock.
Cidden mi?
Vurun lan bir tane.
Koş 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 koş. Arkadaşını rezliyor. Çocuk yine knock hemen önünüzde.
Headshot yedi öbür çocuk.
Bir daha bak. Stok mu var lan burada?
Benim nokumu aldın şu an. Bas bas bas.
Oha, ben çekildim.
Nerede?
Ya oğlum ya.
Teşekkürler baba. Öldü öldü. Öldü mü?
Benim benim öldürmemi mi istiyorsunuz illa ya? Kaskım yok diye fight'a girmedim. Baktım hepsi düştü amına koyayım.
Şu kabak.
Thanks, man.
Ya o kadar.
İbo yavaş İbo.
Kaskı alamadım.
Aferin.
Bak İbo bak canı bir. İnşallah biri vurur seni. İnşallah. Bak bu kadar ne söylüyorum.
Kim kaskı kim? Kaskı bir can
Oğlum belli mi kim aldı?
Birili mi? Kardeşim maniş.
İbo şu an inşallah vururlar seni. Amına kodum. Çok sinirlendim sana.
<laughs>
Bir canla sikik kalktı bütün lootları aldı. Oğlum seni bir daha kaldıranı var ya.
Tanju. Silah ne?
Almadım oğlum. <laughs> Ben aldım sadece.
Silah ne Tanju?
<laughs> üç x.
üç x mi?
Hah eyvallah.
yetmiş bir üç x bir.
Abi ben o üç x buradan kurtardım. Geldim.
Yavşak ya. Bundan sonra kanka lootluyoruz. Sonra İbo'yu kaldırıyoruz.
Ben zaten adamı kaldırdım bu.
<laughs>
<laughs>
Adam gördüm North ellide.
Oğlum şu almadım lan. Şeyde isteyen var mı?
Şurası dolu full. Full full full. Aşağı koşuyorum ben.
Evet.
Görmesinler.
Yol dayı ben var.
Hoş geliyor.
Oha oğlum. Kit olmayan var mı?
Burası çok dolu. Bende iki tane var. Alırım.
Tanju sende?
Ney?
Sana yok oğlum. Tanju sende kit var mı? Vallahi tepede.
Kit üç tane var.
Uh, I need a vest on the top.
Ağzına sıçarım seninle.
fifty-five on the top.
Oo, kar var adamda.
Tanju buraya atıyorum ki. İbo gel yanıma buradan bir kit al.
İki tane kit bıraktım.
İbo buraya gelirsen.
Ha. Bana sıkıyor.
Havada bir vurdum bebeği. Bizim buradan ufaktan gitmemiz lazım ya.
Mesela kulübe mi?
Sol tepedeler. Ee, şöyle.
yetmiş beş tarafında.
People on our left.
Oo arka dön. Sağdan dön.
Oğlum bak git.
Al.
Oğlum bak git.
Şu önümüzdeki çocuklar full sniper'lı ya.
Hmm.
Bak şey dolu, otuz tarafı dolu. Duvar var.
Gördüm gördüm. Bunlar onlara bakıyor aynen. Soldalar, drop'un oradalar. Gördün mü? Dört kişiler.
Gördüm.
O da
Biri knock, birisinin canı bir.
C P
I'm pushing.
Kanka kalkanı yok haberin. Ananı. Ya.
Murat iyi misin?
Safe.
Yok.
Hepsini yedim.
G G, nice.
Thank you man. Karşı taraf bize pushluyor olabilir. Kalkan bir baksın oraya.
Yok, kuşlamıyorlar. Gelen yok.
Okey.
Drop'tan ne çekmiş adam?
Suppressor I dropped here.
Ben şundan sniper alayım ya. Alamadım.
O ne lan? Arkanızdan biri bir denedi.
Murat.
Ben sıktım ya. Ta uzak bir yere. Bakıyor sandım. Bakıyor da olabilir. Çok uzak.
S K S there.
Sniper mı alsam ya? Bilemedim.
Ben sniper aldım bir tane de.
Hmm. Kalimdor mu lan bu?
üç kask falan aldın mı sen?
Üç kaskı buldum da. Yeleği meleği patlatmışım hep. Oğlum bu safe ne ya? İbo sol alttan mı koşsak, ne yapsak?
People far, far away on one sixty, top of the hill.
Yok.
Allah koşamıyorum.
<clears throat>
Gazdan çıkınca biraz öne geçince şey yapın. Herkes bir iki bandaj sarsın.
Guys, come from this side. No one here. We were here.
Bandaja gerek kalmaz herhalde ya. yüz yirmi var.
yüz yetmiş tepe full.
In the town.
Önümüz var, tam önümüz.
İbo hemen önün.
Şu evler galiba ya.
Evden ne?
Alt engeben vardı ya İbo.
People uh, at your place.
Allah. Onu göremedim. Nerede?
Altta evlerdeler. Biri rush atıyor sağdan. Şuradan.
Inside the house.
Murat hemen önden biri rush atıyor.
Ulaşatar var. Ev var.
Altta ev knock.
Baygın. Tepe sıkıyor.
Ev komple öldü.
Yedi sıkıyor, yedi sıkıyor. Seyfe koşalım mı? Seyfe koşalım mı?
Evet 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 evet.
It's still inside.
Ay. Hala tepedeler ya. In front of you on the hill.
Aşağı.
Diğeri de öldü. Solda koşanlar var. Onlara yakalanmayalım. Ne olur ne olur ne olur ne olur. En sol tepe var mı?
You see them?
Tepe bak. Aha.
North seksen var. Hı hı. Karşı mı knock Murat?
Aha.
Süpersin.
seksendeki. seksende bir adam daha var.
Aynen aynen.
Sniper'la ne zaman knock alsam keşke ya.
Şuna boş, şuna boş.
One is there.
Oh, there is too many people. Wait, wait, wait. Don't push. Six guys.
Kendi ig... Aa. Arkamızda o iglodan mı çıkıyorlar lan?
Ne oluyor lan? Evet.
Yola çıkıyorlar.
Iglo falan patladı.
I think in the tunnel behind us.
Ya ya ya.
Çok iyi. Yaklaştı.
Murat cover'a geç. Ya bir tane D M R yok ki. Tünel çıkarsa vururuz inşallah. <laughs> Duvara götü verip tünele bakıyoruz ya. Tünelde vektörlü bebeler var ya.
<laughs> Beni buradan akıl görmez değil mi? Görmüyor.
Oo.
Şu adam daha kaldı tepeden galiba.
Behind the small building.
Yo sen burayı tut. Ben sağ flank. Iglo, Iglo çıkıyor. Iglo çıkıyor. İbo. Iglo'nun kapısındalar moruk.
Görmedim ya. Görmüyor.
Here, here, up, up. Oh.
Bana göstermiyor oradan aşağı.
Bana deniyor.
Behind us.
Kaç kişi bunlar?
Iglo Iglo önüme sıkıyor.
Ama gözükmüyorlar ya.
Açıldı.
Bir tane body yedi.
Geliyorlar.
Hangisi body yedi?
İki kişiler bunlar. Birini aç.
Sağdan knock aldım.
Is not. Another one.
Sağdan knock aldım.
İzoda bir arkadaşı kaldırıyor.
Sağdan knock aldım.
Kaldı. İki yedi bu.
Tam ortada kaldı.
Alt taraf bitti.
İzo bitti mi? Sen benim ikilin geldi yukarı.
Hayır hayır önüm var.
I think one is still up there.
Tamam oğlum.
Ah be.
Oh.
Oy. Oho.
Ne oynadık be.
Oğlum. <laughs> Çok iyi oyundu ya. G G.